Geldiniz. Bugün kahramanın adını unuttum. Zhao Yun oynayacağız. Zhao Yun, Arena of Valor'daki Zephyrs'in birebir aynısı bu arada. Sadece görünüş olarak farklılar. Kahraman normalde şu an alfa testinde altınla satın alınamıyor. Mağaza kuponuyla satın alınabiliyor. Yani o da kupon satışı da yok şu an. Sadece etkinlikle kupon size ödül veriliyor. Alfa testinde o etkinliği tamamlayarak satın alıp deneyebilirsiniz kahramanınızı. Başka denemenizin yolu yok ya da antrenman modunda denemeniz mümkün. Genel olarak kahraman Arena of Valor'daki gibi ikinci yeteneği birden fazla mızrak darbesi gerçekleştiriyor. Şöyle alan etkili hasar veriyor ve aynı anda can yeniliyor vurduğu kadar. Birinci yeteneği de hedeflerin içinden geçmesini sağlıyor arkadaşlar. Şöyle birimlerin içinden geçiyor ve aynı zamanda yüksek bir hasar veriyor. Kahraman oynamak aşırı zevkli bu arada. Arena of Valor'da Zephys main'ler bilir zaten bu kahramanı. Çok da eğlenceli bir kahraman bu arada. Sadece mızrakları iyi tutturmanız lazım ve birinci, ikinci yeteneği bir düşmana tutturduğunuzda çok yüksek hasarları anlık çıkartabiliyorsunuz. Şöyle hemen bota yardıma gidelim diyeceğim ama gerek kalmadı. Ulti yeteneği de ileriye doğru bir alan seçerek oraya sıçrıyor ve atıldığı yöndeki hedefleri havaya sıçratıyor arkadaşlar. Ultisi denk gelirse göstereceğim şu an şurada. Ne oldu orada? Ben hiçbir şey anlamadım. Kim kimi öldürdü? Nasıl? Ne yaptınız? Ne yaşadınız lan orada? Gerçekten hiçbir şey anlamadım. Orada saçma bir şey oldu ama neyse. Biz şöyle girelim derebeyine. Ama arkada bir bokluk dönüyor gibi arkadaşlar. Bir karşı takımdan birini gördüm gibi geldi ama hayırlısı. İkinci yeteneğin sürekli can yenileme olayı çok tatlı bu arada. Yani gerçekten ihtiyacınız olan can yenilemeyi ondan alabiliyorsunuz. Şöyle. Ne oldu? Ölme. Çaldım. Ama sabahtır kill alıyorsunuz. Biraz çalayım. Gerçekten sıkıldım biliyorsunuz ben saldırganım, atak oynuyorum yani. Böyle sıkılıyorum eğer pasif oynandığında. O yüzden biraz hadi şimdi biraz karşı ormanı darlayalım. Karşı ormancımızın ormanını biraz araklayalım. Değil mi ama? Prince of Land mi o karşımızdaki? Şöyle alalım biz onu.
Skill'leri oto vurmayın arkadaşlar. Skill'leri oto vurursanız benim gibi bir tık sıkıntı yaşarsınız.
Even when there's no hope, you can still go.
Ulan adamın ölüsü bile yaktı ya. Son vuruşumdan kaçtı resmen. Bu arada kahraman adını unutuyorum. Zephyr diyesim geliyor. Zhao Yun da aşırı manaya ihtiyaç duyan kahramanlardan biri. O yüzden ona da sürekli bir blue takviyesi yapmanız gerekiyor. Olsun. Ayrıca düz vuruşları yanlış görmüyorsam gerçek hasar da veriyor. Evet, arada bir mızrakları gerçek hasar vuruyor. Sanırım bu pasifinden gelen bir özellik. Ormanda gördüğünüz gibi aşırı seri dönüyor arkadaşlar. Orman olarak rotasyonunuzu bence ilk Blue'dan başlayarak gidin. Bayağı bütün kaynaklarımızı tükettik ama neden olmasın? Çünkü biz bir aç köpeğiz. Kill için ölürüz falan. Şöyle ejdere de girelim hemen, şuradaki ejdere.
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray
Çok tedirgin değilim arkadaşlar çünkü ikinci yeteneğim sürekli mızrak darbeleriyle durmadan can yeniliyor. Bu ejderlerin altından çıkan o mor alanlardan olabildiğince uzak durun. Onlar çok yüksek hasar veriyor bu arada.
Saying turn them to a game.
Ha, trolledin. Trolledin. Neyse ki ultimiz aşırı hızlı dönüyor.
Never slow yourself
Burada bir sıkıntı var şurada.
Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before.
Hayır. Hayır.
When you feel low, you can still go.
Can yenileyemedim. Can yenileyemedim.
No hope, you can still go.
Neyse.
No, man, I
Bir de kahramanın bu build'ini ben atak ağırlıklı çıktım arkadaşlar. Savunmadan ziyade full atak eşyası var. O yüzden çok kırılganız ama anlık hasarımız da çok yüksek. Az önce onun bir dezavantajını yaşadım. Çok normal çünkü 4 kişi vurdu. Yani 4 kişiye de ölmemem çok saçma olurdu ama bir kill daha alsaydım, en azından oradan 2 kill çıkarsaydım çok daha tatlı olurdu. O bir tık kötü oldu. Neyse, çorladım. Gözümün önünden geçiyordu. Ne yapayım şimdi? Gözümün önünden geçerken almayayım mı bu arada ya?
When you feel slow, you can still
Yani kill çaldım falan olacak da ne yapayım? Dayanamıyorum yani kill'i görünce. Bir de kucağıma düştü orada.
Go, go, yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day.
Neyse ölün ölün ha.
Till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit
Bu arada ejderlerinizin rotasyonunu tamamladıktan sonra şuradan teleporta gelip diğer koridorun nehrine ışınlanabilirsiniz.
grind through the climb.
Aynen bu şekilde tam ejderin oraya götürüyor sizi.
Obtain
Şöyle şurada bir şeyler dönüyor gibi.
you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief.
Kaçamazsın kardeş.
Negativity, but by that energy.
Kardeş.
Even when you feel low, you
Hadi be. Hadi be.
feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Hadi bir pentam. 5'te 5. Yani olsun o kadar. Böyle. Şu yandaki sembol de çok iyi oynadın kardeş sembolü. Hemen o emblem yanımıza geliyor orada. Şuradan hemen Blue'yu da dızlayalım.
You got a mind, but even
Geldik buraya kadar. Rotasyonunuzu böyle yapın arkadaşlar. Karşı takımın ormanını çalın.
say fake it till you
Çalın ki geldiğinde eli boş kalsın. Böyle ne oluyoruz ya falan olsun. Ne oluyor ya oya.
take the worst thoughts saying, turn them best thoughts saying, on repeat in your brain till no more pain.
Şuraya atlasak mı? Lan Link gel buraya. Prens Bey. Burada da bir şeyler oluyor.
You can do some more.
Ama kule altı mı orası?
And you'll find a door.
Lan girsem mi dayanamıyorum.
Explore everything that you thought you could never do before. And even when you
Çorladım. Hem de çarpla. Seni de çorlayacağım. Seni de çorladım.
Even when there's no hope, you can still go.
Yapıyoruz bu sporu gibi duruyor.
Man, I still go.
Devam. Ejderimize gidelim. Yeteri kadar fight yaptık. Killleri topladık. Sıra ejderlerde. Ejderleri ihmal etmeyin. Ama önce ne yapıyoruz? Çatışma koridorumuzu kurtarıyoruz. Çünkü çatışma koridorumuz gördüğünüz üzere motor olmuş durumda. Ne yapıyoruz? Buna engel oluyoruz. Aa. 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 Ne yapıyorsun kız?
Even when you feel low, you can still go.
O gördüğünüz kaçan kız da <clears throat> Arena of Valor'daki Yena.
When you feel slow, still go. Even when still go. I never no, man, I still go.
Yena. Şöyle orada bir fight dönecek ama ben ejder varken size gelesim yok şu an ya. Hasarım da bayağı iyi ya. Şöyle duvardan geçelim. Koşalım oradaki fight'a.
Hustle hard, hustle every single day.
Seni de hallederdim de şimdi neyse. Gel buraya gel.
I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the Highway and in the driveway is a nice range.
Gel. Vurmadım ama daha.
'Cause I grind through the climb and you'll never hear me, bitch, nah, I don't come switching you
Aa, daha vurmamıştım. Neyse. Bam güm indiriyoruz. Duvardan geçemedim. Kalın birimlerden geçmiyor bu arada. Bir de ben tam şey atamadım. Niye böyle takıldı ya? Başlayacağım ekranına şu telefonun.
they deceive with the negativity, slide right by
Prens Langling geldi. Langling gel buraya.
Even when you feel low, you can still go.
Neyse. Gelmeyecek.
When you feel slow, you can when there's no hope, you can still go.
Ben gideceğim, kesin gelecek bakın.
I never
Hasarımız çok yüksek. Hemen aşağı ejdere gidelim. Gidelim mi önce? Şuraya mı gidelim? Ne yapalım? Bak kaçıyor. Gördüğü gibi kaçıyor ya. Seni ultilesem de ne yapsam acaba? Şuralarda bir fight çıkacak gibi.
You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain.
Ulan sıçra attı ya.
Fake it till you make it A.
Resmen sıçra attı.
Then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a
Girin bir şey yapın, dayanamıyorum.
saying, put them on display, on repeat in your brain till you're feeling no more pain.
Ulan kelebek.
Slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you go, even when you feel slow, you can still go.
Şöyle birazcık can yenileyelim. Ya ejderlere gideceğim. Fight dönüyor. Gidesim gelmiyor.
Answer to no, man, I still
Bak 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 bak. Nereye gidiyorsun? Ulan gelsene de Prens Lanning gel buraya. Prens. İyi oynuyoruz iyi. Yargı.
feel slow, you can still
Aa, şurada da bir tane yenemiz var.
go. I never answer to no, man, I still
Kaç hadi. Hadi kaç. Yukarıda bana ihtiyaç mı var? Evet, yukarıda bana bir ihtiyaç olacak gibi. Hadi hadi ona da gelin.
you can still go.
Bir salın şu adamları ya.
When there's no
Gözünüzü kil mi bürüdü arkadaşlar?
never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave.
Of.
Doing shit my way, or the driveway is a nice range.
Katliam gibi bir şey oldu.
'Cause I grind
Yalnız mananın içinden geçtik bu arada.
never hear me,
Dediğim gibi Blue'suz olmuyor arkadaşlar.
just gotta flip go and obtain
Blue önemli. Şimdi gelecekler, tepeme çökecekler ve ben hiçbir şey yapamayacağım.
ingredient is belief.
Neden? Çünkü bilin bakalım neyimiz eksik. Tabii ki de Blue'umuz eksik. Hemen Blue'yu dızlamaya. Önceliğimiz her zaman rakibin Blue'su falan filan arkadaşlar. En son kendi Blue'nuzu halledersiniz. Şu ejderimiz de gelişmiş bir tık, beni al diyor. Onu da alalım seri bir şekilde. Ve gördüğünüz gibi aşırı güçlenmiş. Bayağı çok vuruyor. Neyse, oyun orada bitecek gibi ama biz normal dönelim burada. Bakalım bize doğru gelen var mı? Şöyle saklana saklana. Yok mu gerçekten mi? Ya gelin işte. Aa, orta kule daha gitmemiş ki. Orta kuleyi çıkartalım hemen aradan. Tamam, bu çıktı. Burada maç bitecek büyük ihtimal ve ben dangıl dungul girip öleceğim büyük ihtimal burada. Ama ne yapayım, ben duramıyorum ya. Ben savaşmadan fight'in gerisinde kalamıyorum. Ben vuracağım böyle bam güm vuracağım. Bak yanlış yaptım az önce. Ulan bana ne attın onu? Ters yönüme atladı bir de. O nasıl bir ters sıçraydı? Hadi bitirelim oyunu. Bitiremeyecek miyiz? Bitiremeyeceğiz. Öf, bir şeyler oldu. Bitti oyun. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, düşünce ve önerilerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve kanalımızın büyümesi için lütfen arkadaşlarınıza ve çevrenizde kanalı tavsiye etmeyi unutmayın. Yakında beta'da görüşmek üzere. Beta çok yakında. Beni takip etmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın.